Kız kardeşime hakaretten, küfürden bilmem ne ses kayıtları varmış zaten. Hakim hanım istedi zaten. 28'inde bir mahkemeleri daha var. Mahkeme sonuçlanmadı. İstedi. Bu içerideki katil şahıs da dosyalarının birleştirilmesini istiyor. Yok benim raporum var falan filan. Bu zamana kadar raporum vardı, bu zamana kadar kimse niye bilmiyor? Her gelen rapor arkasına mı sığınıyor? Raporu olan herkes cinayet mi işlemesi lazım? Raporu olan herkes milletin anasına bacısına küfür mü etmesi lazım? Husumet sadece alt kat senin, üst kat benim olacak. Yok sizin eviniz niye güzel, benim evim niye çirkin? Sen 30 sene 40 sene dışarılardaymışsın. Karından boşanmışsın, gelmişsin. Ben üstte oturacağım. Benim kız kardeşim tırnaklarıyla kazıdı, yaptırdı üst katı. Niye üst katta inecek alt kata mesela eski yere? Öyle değil mi? O mevzu buralardan başlamış.
Peki kardeşiniz şikayetçi olmuş mu o ilk
Kardeşim karakola gitmiş, şikayetçi olmuş. Hatta ses kayıtları, küfür kayıtları her şey var. Bu cinayet zaten planlı. Adam kamera taktırıyor. Kocasıyla oğlu evden gittikten sonra vuruyor, şey yapıyor. Önünü kesiyor, vuruyor, küfür ediyor falan filan. Alttan yukarı vuruyor.
Ateş etme diye yalvarmış hatta kardeşiniz.
Yalvarmış.
Ona rağmen yakın planda gitmiş ateş.
Yakın silah tutukluk yapıyor. Şeylerde var zaten. Kamera kayıtlarında var. Burada gazetelerde de var hepsi.
Tutukluk yaptığı halde tekrar eve gidip herhalde silahını da doldurmuş.
Düzeltiyor. Ne yapıyorsa bilmiyorum. Tekrar geliyor. Tutukluk yapınca bir de kafasına vuruyor kabzeyle. Kemikleri kırıktı, kafatasının kemikleri. Benim kız kardeşimin. Bu cinayet değil ki. Bu daha ayrı bir şey ya. Vahşet ya. Bir de bu karakollarda böyle kadın olaylarının şeylerine biraz daha çabukluk gösterilmesi gerekiyor. Biraz daha adaletin hızlı tecelli etmesi gerekiyor. Benim kız kardeşim mesela şikayetçi olduğu zaman adalet hızlı tecelli etseydi, sen git bu bizi ilgilendirmiyor demişler, göndermişler. Mesela hızlı şey yapsaydı mahkemeler 10-15 gün içinde bu adam yargılansaydı belki de tutuklanacaktı gene kadına hakaretten, küfürden falan. Bu olayı kendi de yapamayacaktı. Kendi için de iyi olacaktı, bizim için de iyi olacaktı.
Kardeşiniz ölmeyecekti en azından.
Evet. Şimdi ne kadar ceza verirlerse versinler ne olacak? Benim kız kardeşim geri mi gelecek?
En ağır cezayı alması için herhalde siz.
Ya herhalde avukat falan tutuluyor. En az cezasını almasını istiyoruz. Raporla maporla bu iş olmaz. Her rapor alanın cezası indirilirse oh ne güzel ya. Adam gider bir rapor alır, istediği beğendiği adamı vurur.
Öyle değil mi? Veya bir ceza alır. Ne istiyorsa onu yapar. İstediği olay olmuyorsa onu yapar. Öyle bir şey olmaz. Rapor arkasına sığınılmaz. Raporu ne zamanmış? Yeni mi? Eskiden mi? Eskiden raporluydu da madem bu adam niye gidip karakol buna müdahale etmedi? Bu adam raporlu, her istediğini yapar. Siz ona uymayın veya siz falan yapın. Niye uyarılar da yapmamışlar? Benim söyleyeceğim bu kadar. <clears throat> Görüldüğü şekilde cezasının ona göre verilmesi lazım. Üstelik bu bir bayan olayı yani. Erkek olayı değil. Karşısındaki bir bayan bak yere yatılmış şekilde mermi atıyor, gidiyor bir de silah tutukluk yapınca kafasına vuruyor. Kız kardeşimin kafatası kemiği kırıktı. Gitsinler hastanelerden, doktorlardan rapor alsınlar. Ona göre ceza verilsin. Kırıktı yani. Başı böyle kırık kırık yapıyordu kemikler. Bindir bak. Ha.
Siz bu gazeteleri saklıyorsunuz.
Tabii saklarım ben ömür boyu. Hatta bunları ben yazmadım. Bunlar yerel gazete ya. Bunlar Zonguldak'ın gazeteleri yani. Ya hiç kimse, ben size söyleyeyim mi? Hiç mahkeme bile görülmese, hani şahit falan filan olunmasa, şunları gören insan
100 kere uyardım. Şerefsiz babamızın evi. Benim kız kardeşime gözsüz diyorsun. Gözsüz. Gözsüz diyorsun. Evet, çağır gelsin ya. Çağır. Çağır gelsin ya. Gelsin, delikanlıysa gelsin. Çağır, delikanlıysa gelsin.
Abi gelme, elinde silah var ya, gelme.
Gelsin, delikanlıysa gelsin. Ben sizi 100 kere uyardım. Sabaha kadar tık tık tık.
İndirin silahı, bitti bitti. Bitti silah. Silah kurşunu bitti, indirin onu aşağıya. Tutun onu. Kadını öldürecek.
Dede.
Allah belanı versin senin.
Bu şerefsizleri burada oturtmayacağım.
Nurten azıcık sabret aşkım. Sabret. Sabret. Hepsine haber verdim hepsine. Ha, hepsine. Onları bilmiyorum. Onları bilmiyorum. Sabret aşkım, ne olur sabret. Nurten sabret.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Bitti. Allahçı.
Yok, kimse gelmesin. Yok ya, sen onun ya alakasızsın. Niye geliyorsun?
Hı?
O sırıntı.
Biz zaten kamera vereceğiz baba. Sen karışma.
Alakası. 100 kere uyardım sizi ya. 100 kere dedim ki sana akıllı ol dedim sana 100 kere. Mehmet, ha niye gelmiyor Mehmet'in evine? Niye gelmiyor Mehmet'in?